Merhaba arkadaşlar, Wuhan'daki bilim insanlarından olay itiraf geldi. Koronavirüs mağaradaki yarasanın saldırısından sonra yayıldı itirafı geldi. Ayrıntılara bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Koronavirüs salgınının başladığı kent olarak da bilinen Wuhan'daki laboratuvarda çalışan bilim insanları koronavirüsün bir mağarada yarasanın saldırısından sonra yayıldığını açıkladı. Koronavirüsün çıkış yeri için Wuhan kentinde laboratuvarda çalışan bilim insanları koronavirüs bulaşmış yarasalara ev sahipliği yapan bir mağarada numune toplarken ısırıldıklarını itiraf etti. İngiliz tabloid gazetesi Daily Mail'de yayınlanan kaynağı belirtilmeyen habere göre ismi açıklanamayan Çinli bilim insanı hayvanın dişlerinin lastik eldivenlerden iğne gibi geçtiğini söyledi. Hali hazırda Dünya Sağlık Örgütü araştırmacıları koronavirüsün kaynağını tespit etmek için ülke ülkede araştırmalar devam ediyor. İlk kez Wuhan'da gıda pazarında görülmüştü. Koronavirüsün ilk kez Wuhan'daki gıda pazarında görülmüştü. Dünya korona salgınında ilk kez Çin'in otuz bir Aralık iki bin on dokuzda Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde kaynağı bilinmeyen gizemli solunum yolu hastalığının ortaya çıktığı Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirilmesiyle haberdar olmuştu. Çin'de son durum ise şöyle. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu'nda yapılan açıklamaya göre Çin ana karasında son yirmi dört saatte on üçü yurt dışında kaynaklı yüz dokuz yeni Covid on dokuz vakası tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybeden olmadı. Yurt içi kaynaklı vakaların yetmiş ikisi Hebei, on ikisi Heilongjiang, onu Jilin eyaletinde, ikisi de başkent Pekin'de görüldü. Ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Son dakika gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.